Merhaba arkadaşlar. Gideyim de hemen bir Aras'ımı uyandırayım. Evet, Aras'ın odasına geldim. Yatıyor Aras. Uyandırayım. Aras! <gasps> Arkadaşlar! Arkadaşlar Aras bunu. Sen kimsin?
Merhaba. Merhaba, ben Cartoon Cat.
Cartoon Cat misin?
Oğlun yok. Senle bir oyun oynayacağız. Onu kazanırsan oğlunu geri getireceğim.
Bana oğlumu geri istiyorum. Çabuk bana oğlumu geri ver. Nasıl alacağım oğlumu?
Bir tane oyun oynayacağız seninle birlikte.
Ne oynayacağız?
Saklambaç. Kazanırsan kazan. Oğlunu geri getireceğim.
Arkadaşlar bu oyunu kesin kazanmam gerekiyor. Gel bakalım Cartoon Cat. Seni saklambaçta yeneceğim.
He, yenersin.
Arkadaşlar şunun tipine bakın. Benimle saklambaç oynamak istiyormuş. O zaman ilk kimin ilk kimin yumacağını şöyle belli edeceğiz. Yanıma gel.
Nasıl?
Gel bakalım. Yanıma gel. Evet. Evet. Şimdi arkadaşlar ilk kimin ilk kimin şunu açar mısın? Şunu aç.
Tamam.
Evet arkadaşlar, Cartoon Cat ile oyun oynayacağız şimdi. Şimdi gel bakalım. Aa, iki tarafında da elli yazıyor bunun ya. Olmaz. Yazı tura atacağız. İşte burada. Gel bakalım Cartoon Cat.
Aha.
Ki işte burada burada gel. Gel. Gel buraya Cartoon Cat. Geldi arkadaşlar. Cartoon Cat. Yazı mı tura mı? Yani para tarafı mı, resimli tarafı mı?
Resimle.
Resimli. Ben de sayı olan yerini diyorum. Resimli tarafı mı demiştim?
Evet.
Aa, resimli taraf geldi. Ben ebeyim, sen kazandın. Arkadaşlar yazı turayı bile kazanıyor ya. Hadi yumuyorum. Nereye yumayım?
Şuraya.
Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Arkadaşlar şimdi Cartoon Cat'i arayacağım. Kesin PlayStation odasına saklanmıştır karton. Ya da dur şuraya bir bakayım. Önce şu salona bir bakayım. Salona bir bakayım. Cartoon Cat salonda mı? Aa, salonda mı? Nerede bu? Nerede ya bu? Salonda mı bu Cartoon Cat? Hiçbir yerde yok arkadaşlar. Şu araya bakayım, belki şu aradadır. Burada da yok. Salonda yok. Heh, buldum. Şu kapının arkasında mı? Bakayım. Hayır, burada da yok. Şu babaanne odasına bir gideyim arkadaşlar. Kesin burada. Şu kapının arkasında ol. Bakayım. Hayır, burada yok. Duvarda. Hayır! Arkadaşlar ya kazanamadım. bir sıfır öne geçti. Tekrar. Tekrar yumuyorum.
Yum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet arkadaşlar. Şimdi. Evet, az önce salondan çıktı. Kesin salona gitti arkadaşlar. Kesin salona gitti. Nerede bakalım? Salonda. Aa, kesin salonda bu, kesin. Nerede bu ya? Aa. Hayır! Gene, gene kazandı. Şimdi görürsün sen. Sana yapacağı biliyorum.
Ben asla yenemez.
Sana suyu sürprizim var. Bu sefer sen kendin çıkacaksın ve sobeleneceksin. Görürsün sen. <laughs> Hadi bakalım. Yumuyorum.
Ya.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet arkadaşlar. Kedimin oyuncağı var. Bizim kedinin. Bakın şimdi bizim kediye bakın nasıl geliyor. Normal kedimize bakın. Bakın şimdi cartoon cat de gelecek ve yakalayacağım. Bakın şimdi dayanamayacak. Cartoon Cat. Cartoon Cat. Bakın bu sesi yapacağım ya arkadaşlar. Dayanamayacak şimdi ve gelecek bakın. Ve sobelenecek. Bakın sobe. <laughs> Dayanamadın değil mi Cartoon Cat?
Bu sefer yeneceğim seni.
<laughs> Hadi. Hadi git bakalım. Şimdi sıra sende. Yum.
Lazer alsam bile gelmiyor.
Yum yum. Hayır, sıra sende, sen ebesin.
iki, üç, dört, beş,
Evet arkadaşlar.
yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on beş, on altı, on yedi.
Buraya saklandım. Evet. Saklandım. Arkadaşlar. Arkadaşlar saklandım. Beni asla bulamaz. Bakın salona gitti. Bakın şimdi. Cartoon Cat. Sobe. Evet arkadaşlar. Cartoon Cat, sana bir fırsat daha vereceğim. Arkadaşlar ona bir sürpriz yapacağım. Hadi bir kere daha saklanabilirsin.
Tamam.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet arkadaşlar, saklandı. Bakın şimdi arkadaşlar, onu nasıl getireceğim. Bizim kedinin oyuncağı var arkadaşlar. Bakın şu lazere bakın. Bakın şimdi arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar lazere bakın. Arkadaşlar lazere bakın. Arkadaşlar lazere bakın. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın lazeri tutacağım ve gene lazere gelecek. Bakın. Ah, bakın bakın lazere geliyor. Aa, sobe. Artık oğlum gelsin. Üçten geriye doğru sayacağım ve oğlumu bana geri vereceksin.
Tamam.
Üç, iki, bir.
Üç,
Babacığım seni çok özledim. Babacığım seni var ya geri getirebilmek için Cartoon Cat'le oyun oynadım biliyor musun?
Dıt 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 dıt.
Canım oğlum seni çok seviyorum. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz sizlerden süper like'lar bekliyoruz. Devamı gelebilir. Cartoon Cat'li video istiyorsanız bu videonun altına Cartoon Cat yazın.
Abone olmayı.
Hoşçakalın, bay bay.
Bye bye.